AyzaEdu online bir eğitim sistemi yazılımıdır. Şimdi yazılım sistemimiz yönetim panelinde size nasıl imkanlar sunuyor beraber inceleyelim. Yönetim panelinizde sizi dokuz modülden oluşan ana sayfamız karşılıyor. Yönetim paneline sağ üst köşede bulunan alandan ulaşabilir ya da sekmeler içerisinde gezinirken sol üst tarafta bulunan ana sayfa yazısına tıklayarak kısa yoldan erişebilirsiniz. Görmüş olduğunuz öğretmen menüsü modülü, kuruluşunuzda çalışan öğretmenlerin detaylı olarak işlem yapabilmesi için oluşturulmuş bir modüldür. Bu modül içerisinde bulunan canlı dersler alanından istediğiniz tarih ve saatte derslerinizi oluşturabilirsiniz. Tekrar izle kısmından ise canlı derslerinizi kaçıran öğrenciler için belirlediğiniz süreyle istediğiniz dersleri tekrar izlenir hale getirebilirsiniz. Ders arşivleri kısmından müfredata göre hazırlanmış şekildeki eğitim videolarınızı yayınlayabilirsiniz. Notlar kısmından öğrencileriniz için hazırlanan ders notlarını ya da ödevleri bu alandan ekleyip yayınlayabilirsiniz. Etüt kısmından öğrencilerinizin eksik olduğunu tespit ettiğiniz konularda etütlerinizi oluşturup kontrol edebilirsiniz. Sorular kısmından öğrenciler tarafından size gönderilen soruları görüntüleyebilir ve yanıtlayabilirsiniz. Kurumunuzda eğitimini vermek istediğiniz dersleri ders branşları alanından ekleyebilir, dersin ünitelerini üniteler alanından, dersin konularını ders konuları alanından ekleyip düzenleyebilirsiniz. Ders programı alanından ise eklenen canlı derslerinizin haftalık ya da aylık olarak takibini sağlayabilirsiniz. Tüm bu alanlara sol tarafta bulunan açılır menüden de ulaşabilirsiniz. Sistemimiz hakkında daha detaylı bilgi almak için videonun altında bulunan linke tıklayarak sitemizi ziyaret edebilir, bizimle iletişime geçebilir ya da site üzerinden demo talebinde bulunarak sistemimizi ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz.